Geldin herhalde. Evet. Aha.
Merhaba.
Şuraya bak. Merhaba. <laughs> Peki. Yalnız şuradaki adam şeye benzemiyor mu? İlk girdiğimde fark ettim. Ryan Gosling. Şey yapalım. Video girişini sen yap.
Hayır. <chuckles> Hayır.
Ben hastayım. Ya hadi ya gir ya. <laughs> Her şeyi ben yapıyorum. Hasta hasta. Yapalım mı video girişini? Sopa alayım da elime, ne olur ne olmaz.
Ya
<laughs> Yanlışlıkla oldu. Dur.
Bekle sen.
<laughs> Korkuyorum. Gelme, gelme. Hayır, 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 hayır. Nasıl gireyim videoya?
Video hesabın sahibi sensin. Ne halt yiyorsan öyle yap.
Pekala. Selamlar, ben oğlum detone oluyor.
<chuckles>
Hasta hasta video yapmak çok zor. Selamlar, ben Deniz kenyuvin. Bugün sizlerle iki kişi, iki kişi ne ya? İki kişi ne ya? Selamlar, ben Deniz kenyuvin. Sizlerle, hayır ya olmadı.
Her zaman böyle mi?
Selamlar, ben Deniz kenyuvin. Bugün sizlerle iki A yüz bir kasiyer olarak süpermarket işi yapacağız. Yanımızda bugün Yağmur var konuk olarak. Merhaba Yağmur.
Merhabalar.
Kendisi oyunun kaç saati vardı bu arada?
Şu an on dört buçuk oldu herhalde.
İşte kendisi bu oyunda tecrübeli. Oyunun amacı ne? Kısaca bize bir özetle bakalım.
Gidiyorsun malzeme alıyorsun, satıyorsun, kasiyer oluyorsun, etrafı süpürüyorsun, bu kadar.
Vay be. Yani kısaca market işletiyoruz yani.
Hı hı.
O zaman girelim içeri, gel. Gel. <laughs> Pardon. Vallahi hayır. Yanlışlıkla yapmıştım ya.
<chuckles> Bu, bu da mı yanlışlıkla?
<laughs>
<chuckles>
Olur öyle şeyler. Önce bir kasa masa hiçbir şey yok bizim markette. Bunları ayarlamamız lazım.
Hı hı.
Ha bak buldum. Nereye koyayım? Şuraya koyayım mı? Girişe... Aa, şuraya koyabiliyorum.
Şekil.
İşte bu. Ama hiç malzeme falan hiçbir şey yok bize şu an. Tab tuşuna basarak bu arada bakıyoruz eşyalara.
Bana mı söylüyorsun? Yeter bu kadar, dur da.
Nasıl yeter ya?
<chuckles>
Dur dur. Su. Benim en sağlıklı içeceğim sudur. O yüzden su alacağız.
En sağlıklı içeceğim şey sudur.
Biraz ee, pilav alalım.
Pilav kesinlikle pirinç değil.
<laughs> Ya onu karıştırma, dur dur.
Lan ne yaptın?
Ne oldu?
Hepsinden bir tane sipariş etseydin keşke.
Aa, koli olarak mı geliyordu?
Ya batacağız ya.
<laughs> Ya taşı taşı, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
En zor şey, eee, bu oyunda fiyatları tekrardan belirlemek. Şuna sığardı. Sen niye yana doğru koydun?
<laughs> Yanlışlıkla yaptım vallahi. Biraz şey oldu böyle, bir sürü pirinç aldık ya. Pilav diyecektim yine ya.
Hı.
Biraz Asya mutfağına kaydık biz. Ne mutfağı, marketi ya.
Konuş artık.
Başka bir şey sipariş edeyim mi?
Peki sadece pirinç sadece Asya'da mı var?
O olsun. Bizde biraz daha fazla var ama.
Tamam, pilavını
Biraz da tuz alalım ya Yağmur.
Tamam, bir tane al lütfen. <chuckles>
Tamam. Aga, bizdeki düzeni görüyor musun ya? Açıyoruz market o zaman ya. Açtım. Aha. Çok şükür gerçekten. Gelin gelin.
Kavuna gel, gel. Anam kesti, babam dikti, kaynanam topladı efendim, gel.
Ha, Ben mi geçiyorum? İyi peki tamam. Sen ne yapacaksın?
Biri kaçarsa döveriz artık.
Bu ne yerde duruyor tövbe estağfurullah. Bunu niye yere attın Yağmur?
Ne? <chuckles> Ha.
Bunu niye yere attın Yağmur?
<chuckles> Ya, daha kolay.
Daha yeni açtık marketi Yağmur. Allah Allah. Allah Allah. Bir şey. Aa bak geldi. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne kadar müşteri geliyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben şeyleri diziyorum. İkide bir yok diyorlar ya, aldım şimdi.
Ya bak, bak yine altmış yere şey ya. Müşteriler yanında Yağmur. İlgileniyor musun?
Halle-, halledeceğim.
Bir dakika.
Sen kasayla ilgilenmeye devam et.
S- Siyahi kadın bana kilitlendi bir anda, neyse. Kasayı bıraksam ne olur, çok sıkıldım da.
Ben geçeyim istiyorsan sen şeyleri dizmeye başla. Bak fiyatlandırmayı unutma.
Tamam o zaman hadi bakalım. What's up brother?
Yo, what's up, bro?
Nasılsın dostum? Ürünlerimiz tamamen taze ve helal sertifikalı ürünler. Adam gitti.
<chuckles> Seni duyunca terk etti. Ya şey gibisin şu an, e, mağazalardaki şeyi rahat bırakmayan, müşteriyi rahat bırakmayan kişi.
Hı. He.
Ben kasada olduğumuz sürece hiç para kazanamayacağız belli.
He. Ne alakası var kardeşim? İşimizi yapıyoruz burada.
Ya onlar bak Tuzla çok pahalı dedi.
Aa, ya tuzun nesi pahalı ya? Kıtlık çekiyoruz. Bak sıfır virgül kırk beş tamam mı? Ya kırk beş centlik şeyi bir elliye koymuşum. Ne, ne sıkıntısı var bunun? bir dolar on sent yapacağım.
Onda pahalı derlerse lütfen marketi alevlere verme.
Evet, market, market kapatırım o zaman. Ne kadar sadık bir müşteri.
Ya.
Ama sen sadık bir çalışan değilsin Yağmur.
<chuckles> Ya gitsin.
<laughs>
Ben terk istifa ediyorum. İstifa ediyorum.
Hayır, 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 hayır Yağmur. İstifa edemez. Daha yolun başındayken marketimiz dünyanın en ünlü market yapacakken istifa edemez.
Niye? Bakarız ona şimdi.
Diyorum ki senin matematiğin iyidir diyorum. En son hatırladığım bir matematik sınavı notun var mı?
Beş.
Yeni bir ürünü şeyi açtım. Ben bunu yerleştiremiyorum.
Çünkü bu dolaba koyulan bir ürün. Gitmiş dolap ürünü almış.
Ya of. Ya sus ya. Ne olacak dolabımız olsa bir tane.
Yakında istifa edeceğim, göreceğim.
Hayır ya, hiçbir yere gidemezsin. Hayırdır? Dava açarım.
Ne davası? Ben sana açmam gerekiyor.
Hayır ben açarım. Dışarıdaki insanları döverim sinirden. Bak döverim.
<chuckles> Ya <chuckles> milleti rahat bırak lan.
<laughs> Oo, harika bu arada. Cuguli Market.
Evet, bu isimle, e, ünlü olmayı planlıyor musun?
Tabii ki de. Bu arada özgür iradem var. Bir yüzden bu makineyi önüne atacağım. Gözüküyor mu karımız?
E, eksi üç bin beş yüz elli dokuz. İlk, neydi, ikinci günü olarak.
Evet. Şuraya bir maskot falan eksik zaten.
Sen varsın ya.
Bak o sopayı elime aldırtma.
<chuckles> Ya.
O ben ne kadar zekiyim ya. Matematik öğretmenim bu videoyu izlese gurur duyar ben.
Kendini dokuzuncu sınıftaki mi?
Hiçbir fikrim yok. Hangisi izlerse.
Rafları yamuk koymuş ya.
Ne mi o ya?
Şuna bak, çıkıntı var şurada.
Ha, ne, ne olmuş ya? Senin şimdi geometri rahatsızlığın mı var? Neydi o bir şeydi?
Geometri rahatsızlığı mı?
Yanlış yaptım bak ya. Uf.
Bizi batıracak kişi belli oldu.
Yok. Estağfurullah. Bir dakika. O, so o sopayı bırak. Bak o sopayı bırak. Hayır, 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 hayır.
Sınavda öğretmen yapmayacağım. Ev, elime alamaz mıyım?
Ne yapıyorsun yerde?
Sıram mı kaldı ya? Yardım ediyorum kızı.
Ben o fiyatı ayarlayacağım. Bak hala makine yerde ya. Oha bayağı pahalı yaptım.
Orada olması gerek.
Harbiden bir dakika ben de olsam ben de almazdım.
Kapının dışı.
Ana merhaba.
Gel sana ne diye şey başarım kazandıracağım. Gizli ne diye kediyi bulacağız. Tamam şey getir. Şunun ucuna koy. Şuraya koy. Çık buraya.
Bir dakika al, aldım.
Tamam. En uca koy şimdi şunu. Ya, koşarak şunun üzerine atla.
Heh. Hop atladım.
Heh. Bak, dikkatlice şu şeyin kenarına çık. Pencerenin önüne kadar gel.
Heh.
Pencerenin önünde kedi var.
Evet. Sevdim. E
Yarın sabah onun başarımını alacağım. Çok şükür bugün yüz altmış bir kazançla
Aha verdi başarımı. Sarışın abla da fena değilmiş ya. Aa gidiyor. Gitme, gitme. Daha yeni tanışmıştık.
görüşmüştük. Tanışmadık da.
Tanıştık tanıştık biz ondan değil mi? Bu Esmer abla fena değilmiş ya. Dur bir dakika. Merhaba hanımefendi, nasılsınız? İyi misiniz? Marketimize hoş geldiniz bu arada. Buranın patronu benim. Karşınızdaki kasiyer yani yeni çalışmaya başladığı için ona pek şey yapmayın, takılmayın, tamam mı? Hayır. <laughs> Oh yeah. Ya oha ama Yağmur Hanım ya.
Sokak lambasının üzerine çıktım şu an.
Neredesin? Bir dakika çok merak ediyorum.
Nasıl görmüyor? Yukarı bak.
Aa, lan.
Evet işte marketimizi yedi yirmi dört Yağmur tarafından izleniyordur.
<laughs>
Şehri korumam lazım. Ama işin başına durun artık.
Pekala, seni biraz böyle çekiyorum. Çünkü sana adaleti sağlar diye Keko şarkısı ekleyeceğim.
Adaleti sağlar. Yasa dışı yollar he.
Diyor bak kaçan göçen olur diye.
<chuckles> Adam olacaklar. Yani son günün son üç müşterisini alıyorsun şu an.
Heyecanlandım son müşteriye. Tamam ya yanlış bir şey yapmıyorum. Allah Allah.
Tamam devam et, bir şey demedik.
Bitti.
Okey, günün son müşterisi de <chuckles>
Bittiler. Ne, ne yapıyor? <laughs> Tamam. on bir. Aa, biri gidiyor. Hayır, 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 hayır.
Ay dur.
Gidiyor, gidiyor. Döv, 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 döv.
<laughs> Biri daha gidiyor. Biri daha gidiyor. Döv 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 döv. Bekliyor bak kaçan göçen olur diye.
Ne eğilince Naruto muydu? Ne, ne biz ne şey duruşu yapıyoruz.
Yağmur.
Bunny atıyorum şu an, git peşimden.
Harbiden.
Ya
Koşmayacaksın demedik mi ya sana? Ha? Ha?
git.
Tamam ya, yeter yeter.
yüz elli kere daha vuruyor ama bittikten sonra.
<laughs>